Yazın şu kavurucu sıcaklarında her motora binmeden önce şu pantolonu giymek ve tüm ekipmanları giymek o kadar sıkıcı geliyor ki her seferinde söyleniyorum. Ta ki bu videodan bir saat sonrasına kadar.
Anlatacak mısın, anlatayım mı? Şöyle bir şey oldu. Hava çok sıcaktı. Ben biliyorsunuz ki hikayeleri en baştan anlatmayı severim. Hava çok sıcaktı. Pantolon giysem mi giymesem mi, şort mu giysem arada kalmıştım. Ama dedim ki hadi giyeyim çünkü motora gerçekten böyle e, çıplak bacak falan binmeyi sevmiyorum. Bayağı giyindik ettik. Ben bir tek dedim ki eldiven taksam mı takmasam mı? Ya ben sürmüyorum, takmayayım dedim. Biz de birazcık uzun yola gidecektik. Yalova'ya gidecektik buradan. Osman Gazi Köprüsü'ne yakın otobanda. Sen git bizim motorun arka teker patla.
Patla. En sol şeritteyiz ve
Aybars birden böyle böyle oldu. Ben de oyun yapıyor sandım. Intercom'dan konuşuyorduk. Dedim ki Aybars bak yapma dedim. O da demez mi ben bir şey yapmıyorum ki. Dedim ki orada biz düşeceğiz. Düşeceğimizi anlayınca ben içimden bismillah bismillah ve hani oradan çok zor kurtulabiliyorsun. O gidon bir tuhaf oluyor, böyle bir, bir şey oluyor.
aynen.
Ondan çok zor kurtuluyorsun yani. Ben biraz videolarda izlediğim için oradan biliyorum. Sonra biz düştük. O an tabii ben böyle her şey bir hayatın bir film şeridi gibi gözümün önünden geçti.
Sol şeritte sürükleniyoruz bu arada. Yanlış anlaşılmasın.
En sol şeritteyiz. Otobandayız. Dört şeritli otoban. Hani gelecek arabaları falan siz tahmin edin arkadan. Derken biz düştük. Sol şeritte sürükleniyoruz. Hani o anda bir yerlerimi sürttüğünü hissediyorum ama acaba bir şey oluyor mu olmuyor mu? Acı hissetmiyorum ama hani ne olacağını da bilmiyorum. Bir bilinmezlik. Sonra kalktığımda yine bir şey yoktu. Ay elim çok kötü görünüyor. Kalktığımda bir şeyim yoktu. Ellerim falan kanıyordu sadece. Hani bir şey yok dedim. Her şey beş dakikada oldu. Motor gitti çekiciye, bir şeyler oldu. Sonra biz yavaş yavaş kendimize gelip dedik ya biz büyük bir şeyin e, ucundan döndük. Özet olarak bizim şu an yani çok normal bir şekilde devam edebilmemizin sebebi kesinlikle giydiğimiz kıyafetlerdir.
Evet.
İkinci şans olarak arkadan bir arabanın gelmemesidir. Başka şansımız var mı?
Arkamızdakiler çok bilinçliydi de hemen trafiği durdurdular. Motorları falan böyle kenara aldılar. Ve her şey beş saniye içinde oldu.
Aynen, motor zaten böyle üç şerit falan sağa kadar bizi bıraktı, sürüklendi gitti. Motor da paramparça. Ee, ondan sonra Allah'tan o motor bir arabaya denk gelmedi. Çok daha fazla şey kötü şey oldu.
En kötüsü benim kameram kırıldı. Daha ilk vlog, ilk vlogumu çekiyordum.
Onu söyledim. Aybars daha taksidini ödeyemedi.
<laughs> Daha ne taksi ilk defa.
<laughs> Daha ilk taksidini ödeyemediği kamerasını.
Bir de kazanın videosu vardı. Ben onu editlerken yanlışlıkla sildim komple.
Evet, bir de öyle bir şey oldu. Bir yanlışlıkla sildi onu. Şu an sadece elimde minik sıyrıklar var benim. Aybars'ın da vücudunda biraz sıyrıklar var.